Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi çok güzel bir modelle geldim. Tasarım modeli. Ben tasarlayınca güzel oluyor. <laughs> Kendimi övmek adına söylemiyorum, gerçek söylüyorum arkadaşlar. Bazen bir modeli, iki farklı modeli bir modelde buluşturuyoruz. Adı da tasarım oluyor, güzel oluyor. Ee, kırmızı ve yeşil ana zemini de siyah olan bir yazmam var arkadaşlar. Yine alt zemini siyah, e, yeşil gideceğim. Üstündeki motifini, çiçeğini de kırmızı yapacağım. E, gelincik çiçeği olsun bu modelin ismi, bilemedim şu an. Modelimize gelince. Şimdi tasarım demek arkadaşlar ortadaki hep aynı gezen modellerden farklı olması demek. Ben çok beğenerek yaptım. Sizler beğendiniz mi bilmiyorum ama gerçekten çok güzel oldu. Tabii ki bu bana göre güzel. Haydi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Oyamızın yaprağı bir farklı oldu. Değişik bir hava kattı. Bu motifte bu yaprağı bence çok güzel uyum sağladı diye düşünüyorum. Şimdi alt zeminimizi yaparak işimize başlayalım. İpimi tığ battısına sabitleyerek işime başlıyorum. Bu işlemi yaptım ben alt kısmına. Ne yapıyoruz? bir, iki, üç zincir. Başına bir al, yandakine girelim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekelim. bir, iki, üç, dört zincir. Bu aradan girdim, kapattım. Tekrar bir, iki ve üç zincir yandakine girip sabitledim. bir, iki, üç zincir. Başına bir aldım, yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir. Bu aradan girip kapattım. bir, iki, üç zincir. Hemen yandaki tığ battıya girip kapattım. bir, iki, üç zincir. Başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. bir, iki, üç zincir. Bu aradan, pardon, dört zincir. Bu aradan giriyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Hemen yandakine girip sabitliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde ara noktasını yapıyoruz. Benim için bu kadar ara yeterli. Şimdi modeli kuracağım ben. Yine ne yapıyoruz modeli kurmak için? bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bu şekilde iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz zincir çekip geriye dönüyorum. Buradaki ilk tepede kapatıp bir yuva oluşturuyorum.
Şimdi üç tane sık iğnesi yapıyorum. Bir zincirle dönüş yapıyorum rahat dönmek adına. Oluşturduğum bu yuvaya giriyorum. Birinci, ikinci ve üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Şimdi üç tane sık iğnesi yaptım. on adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Dönüş yapıyorum. Ee, tabii bazen unutabiliyoruz arkadaşlar. Dönüş yaptığımda on zincir çekip hemen ilk sık iğneye giriyorum. İpimi sabitliyorum. Bir zincir çekip tekrar dönüş yapıyorum. Şimdi bu on zincirli noktama giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş adet sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekip girip kapattım. Tekrar beş adet sık iğnesi. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar şöyle göstereyim bakın. Yuvamızı oluşturduk. üç sık iğnesi yaptık. Döndük. on zincirle ilk sık iğnesine kapatıp tekrar dönüp beş sık iğnesi, dört zincir, beş sık iğnesi yaptık. Ben burayı biraz sanki anlatamadım gibi oldu az önce. Şimdi bakın tekrar gösteriyorum. dokuz zincir çektim, döndüm, buraya kapattım ya. Tekrar dönüş yapıyorum. Bu yuvamın içerisine girip bir, iki, üç adet sık iğnesi yapıyorum. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on zincir çekip dönüş yapıyorum. üç sık iğnesi yapmıştık. İlk sık iğneye girip dibine kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum rahat dönmek adına. Şimdi bu on zincirli noktama giriyorum. beş tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Girip kapatıyorum. Tekrar beş adet sık iğnesi. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bu yuvama giriyorum. Sık iğnesiyle sabitliyorum. Şu anki işlemimiz budur. Şimdi ne yapıyorum? dokuz adet zincir çekiyorum.
Dönüş yapıyorum. Başına bir alıyorum. Bakın burada dört zincirli noktama giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. Araya dört zincir çekiyorum. Başına bir alıp tekrar bu noktaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. Şimdi tekrar dokuz adet zincir çekiyorum. Şimdi bu dokuz adet zincirimi de dibine, diğer sık iğnede, bakın burada diğer sık iğne var. Oraya batıp kapattım. Bir zincirle dönüş yapıyorum. Bu dokuz zincirli alanıma girip bir, iki, üç sık iğnesi yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane sık iğnesi yaptım arkadaşlar. Şurada olduğu gibi. Sonra bu ortada dört zincirli alanımız var diye buraya giriyorum. Buraya da bir, iki zincir çekip beş zincir çekip girip kapattım. Tekrar iki sık iğnesi, iki zin-, iki sık iğnesi yaptım. iki sık iğnesi, beş zincir, iki sık iğnesi. Şimdi buradaki alanıma geçiş yapıyorum. Buraya da aşağıya kadar sık iğne doldurarak iniyorum. dokuz, dokuzuncuyu söktüm tekrar. dokuz, on, on bir. Şu şekilde. Tekrar yuvaya giriyorum. Bir sık iğnesiyle sabitliyorum. İşlemimiz bu. Şimdi buradaki dal kısmımızı yapıyoruz. Bir sık iğnesi yaptım araya. dört adet zincir çekiyorum. Başına iki alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. altı zincir. Bu iki trabzan arası girdim, kapattım. dört zincir çekip tekrar yuvaya girip sabitledim. Şu anki işlemimiz budur. Şimdi buraya da bir, iki sık iğnesi yaptım. Buradaki iki trabzan arasına bir sık iğnesiyle girdim. üç adet zincir çektim. Aşağıdaki hemen yandaki tığ battıya girip sabitledim ve iniş yaptım. Gördüğünüz gibi.
Şimdi ne yapıyoruz? Verdiğimiz araya devam ediyoruz. üç zincir başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört adet zincir, iki trabzan arası girip kapattım. üç adet zincir yandaki tığ battıya girip sabitledim. üç adet zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört adet zincir bu iki trabzan arası girip kapattım. üç zincir yandakine girip sabitledim. Yani arkadaşlar şöyle göstereyim. Ben bu motif yaprak ve dal kısmım bittikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciden dönüp yuvamı oluşturdum. yedinciden dönüp yuvamı oluşturdum. Şu arada dört tane kalıyor. Biri de burada yaprağı sabitle bakın. bir, şu dal bittikten sonra yaprak kısmı bir, iki, üç, dört, beş, bu altı. Bu da yedinci dönüp yuvayı oluşturmak için. Sizler de ilk aranız kaçsa o şekilde aranızı verip yine bu yuva ve dal kısmını, yaprak kısmını oluşturacaksınız. Şimdi çiçeğinin yapımına geçelim hep birlikte. üç zincir başına bir al, yandakine gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekelim. dört adet zincir bu aradan gir, kapat. üç adet zincir yandaki tığ battıya gir, sabitle. Bu şekilde arkadaşlar. Çiçeğine geçiyoruz. Kırmızı rengimi tığıma sabitledim. Bakın burada dalımızın tepesinde yuvamız vardı. Buraya girip ipimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş zincir çektim. Başına iki alıp tekrar yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Şimdi bu iki arayı yuva ediniyorum. İlmek toplayacağım. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Girdim yuvadan ilmek aldım. bir. Başına al. Gir yuvadan ilmek al. iki. Başına al gir ilmek al. üç. Başına al gir ilmek al. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. Başına bir aldım. Yeşil yuvaya girip onuncu ilmeğimi buradan aldım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim arkadaşlar, yukarı çektim. İpin ucunu alıp burada kapattım. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Araya iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bakın bu zincire girdim.
bir, başına bir al gir, ilmek al iki, başına al gir, ilmek al üç, dört, beş, başına bir al gir, ilmek al altı, yedi, sekiz, başına al gir, ilmek al dokuz, başına bir aldım, onuncu ilmeği yeşil yuvadan aldım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden yukarı ilmeğimi çekiyorum. Bakın çektik. İpin ucunu alıp burada kapattım. Başına iki aldım. Tekrar yeşil yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Buradaki zincire giriyorum tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, başına bir al gir, dokuz, başına bir aldım. onuncu yeşil yuvadan aldım. on. İpin ucunu alıp hep ilmeğin içerisinden tığımı çekiyorum yukarı. Şu an hepsi ilmeğin ipimde. İpin ucunu alıp burada kapattım. Başına iki aldım. Tekrar yeşil yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. iki adet zincir. Başına bir aldım. Buraya girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, başına bir aldım. onuncu yuvadan aldım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. İpin ucunu alıp şurada kapattım. dört oldu gördüğünüz gibi. Şimdi beşinci. Başına iki aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. iki adet zincir çekip başına bir alıp burayı yine aynı şekilde on tane ilmek topluyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu yeşil yuvadan aldım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden yukarı ilmeğimi çektim. İpin ucunu alıp burada kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz zincir. Dönüş yaptım tersine. Bu ilk araya girdim. sekiz adet zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz zincir. İkinci araya girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz zincir. Bu araya girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz zincir. Bu araya girip kapattım. Son kez sekiz zincir. Buradaki bakın şu zincir arasına giriyorum. Burada kapatıyorum. Bir zincir çekip düz yüzüne döndüm. Yuvaya girdim. İlmek aldım. Diğer ilmeğimden geçirdim. Bir zincir çektim. Yuvaya girdim. İlmek aldım. Diğerinden geçirdim. Normal sık iğne de yapabilirsiniz. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçirelim. üç oldu. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. dört. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. beş. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. altı. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. yedi. Bir zincir çektim. Şimdi bir zincir çekip yedi tane doldurdum. Diğer yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçiş yaptım. bir. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geç. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçiş yap. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğer ilmeğinden geçir. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, ilmeğin içerisinden geçir. Bu şekilde arkadaşlar benimkisi yedi tane işlemle doluyor. Gördüğünüz gibi bir zincir çekip yandaki yuvaya geçtim. İlmek aldım. Aldığım ilmeği diğer ilmeğin arasından geçirdim. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir zincir çekip yandaki yuvaya girdim. İlmek aldım. Diğer ilmekten geçirdim. bir, iki, bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğer ilmekten geçirelim. Bu şekilde üç, dört, sıkı, e, hızlı yapacağım artık çünkü işlem aynı. Son yuvama geçiş yapıyorum. Dediğim gibi burayı normal sık iğne de yapabilirsiniz. Bu biraz daha böyle mekik veya iğne oyası görüntüsü verdiği için ben bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bu ilmek alıp diğer ilmekten geçirmek biraz sizi oyalıyorsa e, normal sık iğneyle de doldurabilirsiniz. Bu şekilde. Evet. Şimdi ne yapıyorum burada? Bakın. Bir zincir çekip buradaki aşağıdaki ilk bu çimene, ilk çimene tutturuyorum. Tekrar bu yuvaya girip sabitliyorum. Şimdi beş adet zincir. Bu beş adet zinciri bakın yeşil yuvamız, bu orta yuvaya giriyorum. Burada kapatıyorum. Bir de zincir çekip İpimi kestim. İşlem bu kadar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu iplerimizi de temizleyelim, dönelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir meki andıran bir görüntü olmadı mı? Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Anlatımı da elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.